Ben Ümit'i severim onu. Ümit bu iyi çocuktur. Severim yani. İyi futbolcudur. Karakterli insandır. Ya ben hocaya diyeceğim ki git Ümit'in elini sıkma. E niye benim bir şeyim yok ki Ümit'le? Ya bu kadar geri zekalılık. Bak geri zekalılık diyorum. Ahlaksızlık olmaz ya. Koyuyorlar şişeyi alta, çekiyorlar viskiyi, yorum yapıyorlar. Nereden kaldı? 3 Temmuz'dan, paralellerden kaldı. Paralellerden kaldı. Bunlar hep dönek. Bunlar hepsi dönek bunlar. Yarın başka bir şey olsun, başka yere dönerler. Artık yeter, ayıp ya.
Etnik ya da inanç farklılığı gözetmeksizin toplumu bir bütün halinde ilgilendiren bu gibi seviyesiz bayağı programlar ya da şahıslarla ilgili olarak RTÜK acilen devreye girmelidir. Bunun yanında toplum da tepkisini ortaya koymalıdır. Unutulmasın ki ne söylese toplumun kabul ettiğini, siyasetin tahammül ettiğini sanan şahıs dün FETÖ'cü olmakla övünüyordu. Büyük Türk milleti ailesini de bu tür haddini bilmeyenlere karşı tepki koymaya, seviyesiz ve bayağı konuşmalarını dinlememeye, yazılarını okumamaya davet ediyorum.
Şimdi Ali Koç'la Rasim Ozan arasındaki tartışmaya gelince de tabii Rasim siyasetçi, ağzı laf yapan bir arkadaşımız. O da kendine göre cevap verdi. Ali Koç da kendine göre cevap verdi ama işte bu olayların geçmişe gitmemesi lazım. Geçmişe giderse bu olaylar FETÖ ile alakalı. Ümit Özat hariç, efsaneniz Emre dahil, Ümit Özat hariç, efsaneniz Emre dahil, hepsinin FETÖ'yle bir münasebetini görürsünüz kıyıdan köşeden. Onun için Mustafa Kemal'in askerleri izlerken kimin efsane kimin kestane olacağını da iyi düşünün. Ya şimdi orada Rasim çıksa, gerçi Rasim'de öyle bir yürek yok da, hiç hoş olmayan sonuçlar doğurabilirdi. Onun için biraz daha itidalli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ya Kartal ya Jesus. Arkadaşlar ben Fenerbahçe Başkanı olsaydım bu açıklamayı hiç
Sayın Başkan Aziz Yıldırım işte Fenerbahçe şike olayları konuşuldu. En heyecanlı hararetli an. Çıktım ortaya dedim ki Ahmet Çakar da var, Selçuk da var, Rasim Ozan Kütahyalı. Zaten Rasim Ozan Kütahyalı'nın ne olduğu belli değil. Böyle abi böyle işte. Rüzgar yerleri vardı biliyorsun, rüzgar gülleri böyle, böyle döner. Rüzgarla döner. Sert eser bu tarafa, buradan sert eser bu tarafa. Bu rüzgar gülleri bizde çok var ülkemizde biliyorsunuz. Bu rüzgar güllerinden bir tanesi de Rasim Ozan Kütahyalı gülü. Tam bir gül. Her yere döner, her yere açar. Bazen buraya, bazen ama dikenine dikkat edeceksin. Dikeni, altta da dikenleri vardır bu güllerin. İşte o dikenler bunlara tekrar batacak. Ne kadar dönerlerse bu rüzgar gülleri dönsün, altta gülün dikenleri var. Mehmet Berge dedi ki sen bu dosyayı kapatmalısın savcım dedim. Vay, ertesi gün Rasim geliyor. Sen nasıl böyle konuşursun? Ne demek nasıl konuşursun ya? Dosyanın içi boş arkadaşım dedim. Boş. Uydurma. Kurma.
Bu dedim bir teşkilat işi. Bakın o zaman söylüyorum bunu. Programda 2011 en hararetli dönem. Tak Mehmet Berk şeyi arıyor. Evladını arıyor. Teşkilat-ı Hayriye'den kim? Rasim Ozan Kütahyalı. Adnan Aybaba'ya söyle. Benim hakkımda her şey konuşabilir ama dosyayı kapat diyemez. Ben de ne dedim biliyor musunuz? Ben doğru olan her şeyi her yerde her zaman söylerim. Sonuç hiçbir şey yapamadım.
Ama Rasim Ozan arkadaşlar özünde kötü insan değil. İyi insan demek başka bir şey, kötü insan değil başka bir şey. Ama Rasim, hatırlar mısınız? Bir dönem Mehmet Barlas vardı. İşte Doğru Yol Partisi iktidar, Mehmet Barlas onun yanında, AK Parti iktidar onun yanında, Refah Partisi iktidar onun yanında, Anavatan Partisi iktidar onun yanında. Rasim Ozan da gücü arkasına almaya çalışan bir kardeşimiz. Ha,
Evet.
şimdi burada Rasim Ozan'la alakalı anlatıyor. Ali Koç Rasim Ozan'ı yerin dibine soktu. Lan Rasim Ozan'ın olduğu dönemde hem hükümet arkasındayken hem FETÖ arkasındayken yayında yerle yeksan eden benim. Ne yaptı Ali Koç? Ne yaptı? Ali Koç kalkmış. Umarım diyor Allah sizin gibi, Allah mı temizleyecek bunları? Lan sen bizim için her yere kötülüyorsun. Daha dün, geçen gün Serhat Ulueren söyledi. O gün bile Serhat Ulueren'i attırmak için her şeyi yaptın. Allah mı temizliyor bunları yayınlardan? Bizim için sağa solu arıyorsunuz da bunu alırsanız reklam vermeyiz demeyi biliyorsunuz da Rasim Ozan'ı temizlemeye gelince Allah'a mı sığınıyorsunuz? Rasim Ozan, yani Rasim Ozan bir gazeteci. Her dönemin böyle gazetecileri vardır. Ama önemli olan Rasim Ozan 2011'de bunları söylerken sen neredeydin Ali Koç? O gün yayına çıksaydın ya. O gün bunları söyleseydin ya. Yalandan Ali Koç'un sosyal medyada bir troll ekibi var. Anlatabildim mi sevgili Musa?
Evet hocam.
İşte vay efendim Allah önce, Allah mı başlıyor bunları temizlemeye? Bu kanallara reklamı veren sensin. Onu alırsanız size reklam vermeyiz diye tehdit eden de sensin. Ümit'e, Serhat'a, Ahmet'e, Mehmet'e gelince reklam vermemeyi söyleyen sensin de Rasim'e gelince Allah mı temizliyor? Ya Rasim yani nedir? Rasim şu anda belki FETÖ gelseydi FETÖ'den yana olacaktı. Bugün hükümet geldi. Hükümet yani FETÖ bu savaşı bana göre kaybetti. Bugün o taraftan yana tavrını belli eden bir kardeşimiz. Ha ben Rasim'i aslında severim, onu da söyleyeyim. Rasim ekran elektriği olan bir adam.